Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. Ee, böyle bir lokal işlemimiz var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Normalde videoyu çekmeyecektim. Ama dedim çekeyim hani. Daha iyi olur. Şurası boyanacak. Buradaki kordondan itibaren buraya kadar yama tineri geleceğiz. Aynı şekilde buraya kadar. Sadece buraya baskat boyası atacağız. E bunu kısık havayla yapacağız. Çok da böyle abanmayacağız yani. Dumanlı dumanlı astarımızın üstüne boya atacağız. Kısık havayla. Şöyle biraz içi açalım ki şuraları da atalım. Şimdi tabancamızı havasını kısalım. Şuna takayım da rahat rahat çekeyim. Şurada şuraya atayım, göstereyim. Normalde bakın hava çok. Havayı kısacağım. Havayı kıstım. Buraya e, yelpaze ayarını kıstığım zaman bu sefer çok gitmeye başlayacak. Gene biraz havayı kısacağım. Ki maksat çok gelmesin. Bakın şuraya atayım. Dumanlı bu şekilde atacağım. Bu bile çok yani. Biraz daha uzaktan atacağım. Zaten burayı doldururken siz göreceksiniz büyük ihtimalle. Bakın şöyle yakına da alayım ben. Tamam. Şimdi bu yeter şimdilik ilk kat olarak. Şimdi kurutayım, biraz havayı açayım. Hemen hemen bir yirmi santimden atıyorum arkadaşlar, bakayım. Hatta yirmi beş santim diyelim. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa da bu arada kanala abone olup, ya Türkçeyi de unuttuk. Kanala abone, abone <laughs> kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Yorum yaparsanız da güzel olur. Çok fazla olumsuz yorum aldığım alıyorum. Hani olumlu yorum daha çok, daha doğrusu. Olumsuz yorum yapanlar da e, büyük ihtimal kendi meslektaşlarım. Neyse hani kimseyi kırmayayım etmeyeyim diyorum ama en iyisi biz kıralım, boş verin arkadaşlar. Kendisi bir şey yapamıyor. Geliyor anca orada yorum yapıyor. Başka da bir şey yapamaz. Belki de on yıldır aynı tekniği kullanıyordur. Ya da on beş yıldır aynı macunu kullanıyordur. Gelir bize yorum yapar arkadaşlar.
Ben her zaman söylüyorum. Yeni bir şey çıktığı zaman illaki denerim arkadaşlar. Ki farklı fikirler, farklı teknikler ya da hızlı, nasıl hızlı şekilde boyayabilirim diye. Hani ben bunu sürekli deniyorum. Ne kadar hızlı şekilde bir aracı bitirebilirim. He, hem hızlı yapacağız hem de kaliteli yapacağız. He, hızlı yapıp baştan sağma yapacaksak yapmamıza hiç gerek yok arkadaşlar. Hem hızlı hem kaliteli. İkisi bir arada olması lazım. Kurudu boyamız. Şimdi biraz daha size. Bakın tabanca buradan atıyorum. Hatta biraz daha geriden. Kameraya girmiyor bile. Şimdi. Tamamdır. Biraz havaya açalım. Güzel yine kurutalım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu parça zaten plastik parça. Ben zaten Fransa'dayım. Hani bu boyalı olsa da olur, olmasa da olur. Ama siz e, Türkiye'de olan arkadaşlar bu şekilde boyarsanız işlemi parça araç değer kaybetmez vesaire falan filan. Ama e, Türkiye'deki çoğunluk ekspertizler hani plastik parçaya bakmıyor zaten. Plastik parçada mikron ölçmez. Ama gözle görülebilir. He, düzgün bir ustaya denk gelirseniz, düzgün bir şekilde boyarsa ekspertiz de göremez. Ben de ayırt edemem, kimse de ayırt edemez arkadaşlar. Öyle ufak tefek videolar olduğu için telefonla çekeceğim arkadaşlar. Hem de daha fazla video atmak amacıyla daha iyi olur. Hani daha çok detaylı video olmuş olur. Lokal boyada ya da diğer türlü şeylerde. Şimdi en son bir e, tabancamızı normal ayara alıyorum. Yelpazeyi açıyorum yüzde seksen, yüzde doksan. Bir öyle dumanlı atacağım metalleri düzgün yaymak için. Tamam arkadaşlar, buna daha boya atmamıza gerek yok. Sadece kurumasını bekleyeceğiz düzgüncene. Ondan sonra vernik işlemini uygulayacağız. İki kat atacağım. Normalde biliyorsunuz ben hep tek kat atıyorum. Ama buna iki kat ince ince atacağım. Ki e, verniğimiz biraz daha orijinal düşsün. Çünkü e, Renault biraz e, nasıl diyeyim, hem kalın hem portakallı arkadaşlar. Onu yakalamak adına. Şimdi bekleyeceğim kurumasını. Ondan sonra vernik işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar verniğimizi hazırladım. Geldim. Şimdi ee, ne diyecektim ben? Ulan ne diyeceğimizi de unuttuk ya.
Allah unuttum. Neyse unuttum vallahi ya. Yeni gelen arkadaşlar varsa bari abone olsunlar. Sonra aklıma gelirse söylerim. Heh, geldi geldi. Şimdi arkadaşlar şu kenara bant çektim. Tabi tam kordonun üstüne değil. Biraz içe doğru geniş bant çektim. Ondan sonra bu banttan çektim üç emin. Şöyle bir plastik bant. Şu şekilde. Ondan sonra bu bantı çektikten sonra üstüne kenarlarına hani şu yarısına kadar yeni kalın bant çektim ki e, vernik işlemi bittikten sonra bu bantı sökeceğim. Bu bant da çok ince olduğu için kordon bölgesinde fazla kalınlık yaratmayacak. Ama her zaman dediğim gibi lokal yama yaptığınız yerlerdeki bant vernik işlemi bittikten sonra direkt sökün. Sökmezseniz bunun üstüne gelen vernik sıcaklık ya da işte herhangi bir şey nedeniyle akacak. Verniğin üstüne akacak ve kenar daha kalın olacak. Vernik işleminiz bittikten sonra direkt bandı sökün ki onun üstündeki vernik direkt akmasın. Şimdi normal vernik atacağız. Boyamız kurumuş gibi duruyor. Şuraya kadar atacağım. Şöyle atacağım. Şöyle atacağım. Bu ilk kat. Bundan sonra bir kat daha atacağım arkadaşlar. Normalde ben dolu dolu atarım ama burası böyle gerekiyor. Buna dolu dolu atamayız. Arkadaşlar ilk katımız kurudu, çekti yani kurumakta. beş dakika bekledim. Şimdi ikinci katı biraz daha genişleterek atacağım. Hemen ardından yama tinerini atmam lazım. Onu tabancaya takıyorum. Spreyde olan, spreyde olan bittiği için tabancadakinden atacağım.
Şu an tamam. Hemen sökmem lazım. Hemen kenarı köşeyi sökmem lazım. Yoksa üstüne gelirse paket oluruz. Yaptığınız iş bir şeye benzemez. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şu an sıcaklık vereceğim. Kurutmaya alacağım. Kuruttuktan sonra da detaylı resmi, e, resmin demişim, videosunu çekeceğim. Pasta yapmadan önce pastayı göstermeyeceğim. Bununla ilgili çok değil de pasta videom var yani. Bazı videoları izleyip bakabilirsiniz. Şimdi sıcaklık veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kurudu falan, her şeyi söktüm. Şimdi yakından göstereceğim. Şimdi bantları söktük. Bakın şurada bir yama tineri izi gelmiş. Bunu her türlü kontürlü alırız. Bakın şimdi elimde de şu bant izlerini alayım. Daha pasta yapmadım arkadaşlar. Bu şekilde. Bunları her türlü alırız. Çünkü kordonlu olduğu için. Öyle hatta şöyle uzaktan göstereyim bakın. Pasta bile yapmanıza gerek yok. Ama pasta yaparsanız hiçbir şekilde gözükmeyecektir. Pastasını da yapacağım. Belki zamanım olursa pastasını yaptıktan sonra da videosunu çekebilirim. Arkadaşlar pastasını bitirdim. Yani bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi burada ışık yok. Ben detaylı da gösteremiyorum. Arabayı çıkaracağım, sahibine teslim edeceğim çünkü. Hani maksat göstereyim dedim. Hani bazıları gelip diyebilir. Çağatay Usta yapıyorsun ama finali göstermiyorsun. Belki olmuyor diyen çıkar illaki. Bakın buraya çok yoğun boya attık. Hani şu aralara pasta girmiş ama yıkayacağım.
Bakın belli olmuyor kordondan yaptığımız için. Şöyle göstereyim, şöyle göstereyim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.